Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Orman meyveli muhteşem özel günleriniz için hazırlayabileceğiniz harika bir pasta tarifim var. Bakın bu şekilde muhteşem görüntüsü olan, lezzeti görüntüsünden daha kat kat olan harika bir pasta yapıyoruz. Öncelikle 4 adet, şöyle çok da büyük değil yumurtalarım. Yumurtaları kırdım derin bir kap içerisine. Bir adet de yumurtanın beyazını koyuyorum. Sizler koymak durumunda değilsiniz. Bir fiske tuz kesinlikle koyalım. Şöyle 150 milimlik su bardağı ile, yani klasik 200 milimlik su bardağına 1 santim eksik olacak şekilde şeker koyuyorum. Yumurtalarla, tuzla ve şeker ile birlikte 3-5 dakika kremamsı bir doku alana kadar, beyaz olana kadar çırpıyorum. Burada sarı gibi görünmüş. Aslında bir hayli böyle krema dokusuna gelmişti. Bir dolu yemek kaşığı kakao koyuyorum. Yine 150 milimlik su bardağı ile 1 su bardağı un koyuyorum. Bir paket vanilya ve bir pakette kabartma tozunu koyduktan sonra bu işlemleri de gördüğünüz gibi elektrikli çırpıcıda çırpmaya devam ediyorum. Spatula vesaire kullanmıyorum çünkü topak topak kalabiliyor. Bu şekilde de gayet güzel pandispanyalar veya kek yapacaksanız bu şekilde verimli bir sonuç elde ediyorsunuz. Ve kelepçeli bir kalıbım var. Tabanı olmayan. Normal tepsiye koydum. Yağlı kağıt serdim. Kelepçeli kalıbında yine etrafına yağlı kağıt serdikten sonra pandispanya harcını döktüm. Isınmış olan fırında pişiriyorum. Bu arada şöyle mutfak tartımda tartmış olduğum 50 gram tereyağı derin kap içerisine ve hazır paket krema kullanıyorum. Sizler kremayı kendiniz de yapabilirsiniz. Ben birazcık daha pratikleştirmek istedim. Ve üzerinde yazan ölçüye göre yani 300 milimlik süt koyuyorum. Sizler klasik 200 milimlik su bardağı ile ölçecek olursanız 1,5 su bardağı süt koyabilirsiniz. Bu şekilde ben biraz fazla çırpmışım açıkçası. <laughs> Bir hayli de katı bir krema elde ettik. Ben fırının görünmüyor camı. Bir müddet sonra fırının kapağını açmıştım. Bu şekilde ortaya doğru çökmüş ama kesinlikle asla hamurlaşma yok. Zaten keserken birazdan göreceksiniz. Kürdan testi de yaptım. Kesinlikle kıyısı köşesi hamur değil. Soğuduktan sonra 3 parçaya kesiyorum.
Kelepçeli kalıbımın ayarlı bir kelepçeli kalıp, yani büyütebiliyorsunuz, küçültebiliyorsunuz. Yemek tabağı büyüklüğünde ayarlamıştım. Boyutları da yemek tabağı büyüklüğünde oldu. Dokusunu görüyorsunuz. O kadar güzel ki yumuşacık, sünger gibi, harika, pamuk gibi bir pandispanya elde ettik. Ve yine aynı kelepçeli kalıba koyuyorum. Alt tabana pandispanya parçasının bir tanesini koydum. 200 milimlik de süt ayarladım. Süt ile ıslattıktan sonra hazırlamış olduğum kremayı şöyle etrafına, her tarafına yayıyorum. Yalnız ben orman meyvesi koymayı unutmuşum. Önümde karşımda durmayınca gerçekten kafam dağılabiliyor. Dolaba koymuştum. Sonrasında orman meyvelerini koymadan ikinci parçayı koyup onu da ıslatma yapıyorum süt ile, gördüğünüz gibi. Ama aklım başıma geldi. Sonrasında da hemen dikkatli bir şekilde tamamıyla parçalamadan o katı aldım. Aralarına orman meyvelerini koydum. Sonrasında zaten işlemime tekrardan devam ediyorum. Bakın bu şekilde, ama sizlere bu şekilde göstermeden evvel diğer o hazırlamış olduğum katı dediğim gibi çok dikkatli bir şekilde aldım. Arasına orman meyveleri serpiştirdim. Tekrardan düzgün bir şekilde kreması ile birlikte koymuştum. Ve en son üçüncü orman meyvelerini serpiştirdikten sonra üçüncü katmanı hazırlıyorum. Kalan sütümün hepsini döküyorum. Ve aslında bir paket krem şanti yeterliymiş. Bu şekilde iki paket orman meyveli, yani hep pembe pembe olacak pastamız. Harika bir pasta oluyor. Ve üzerinde yazan ölçüye göre 200 milimlik, yani iki paket kullandığım için de 400 milimlik süt ile elektrikli çırpıcıda çırpıyorum. Sizler boyutunu, pastanın boyutunu yemek tabağı büyüklüğünde yapacaksanız bir paketi kesinlikle yeterli olacaktır. Eğer ki benim gibi böyle hep hazır krema, hazır krem şanti kullanacaksanız bu şekilde birkaç dakika hani koyulaşana kadar, katılaşana kadar çırptım. Dolapta da biraz dinlendirmiştim ben pastamı. Çok da kısa süre aslında dinlendirdim. Bir 15 dakika kadar. Hazırlamış olduğum krem şantiyi üzerine ve kenarlarına yayıyorum.
Krem şanti fazla geldiği için biraz böyle kalın bir katman oldu üst kısmı özellikle. Sizler dediğim gibi yemek tabağı büyüklüğünde bir pasta yapacaksanız bir paket krem şanti bu boyuttaki pastaya yeterli, kafi gelecektir. Üzerlerinde ve kenarlarında düzleştirme aparatı ile düzleştiriyorum. Ben açıklamalara yazarım neyi ne kadar kullanacağınızı. Daha önceki yaptığım bir pasta tarifime göre ben bu ölçüleri bu şekilde ayarladım. Bir paket kullanmıştım ona çünkü 26 santimlik kelepçeli kalıp olduğu için, o büyük boyutu olduğu için bir paket krem şanti de üzerine tam yeterli gelmemişti. İnce bir tabaka, az bir tabaka olmuştu. O yüzden 2 paket kullanmıştım ben krem şantiyi. Bu şekilde bir frambuaz sosum var. Aslında şöyle kenarlarından akacağını düşündüm. İkinci hatam da budur. Aslında bu kısmı hiç yapmayacaktım. Çünkü bu soslar normal akışkan bir sos değil. Çikolata tarzı bir sos. Kenarlarından gördüğünüz gibi akmadı ve istediğim şekli de yapamadım maalesef. Hazır bir sos kullanabilirsiniz kenarlarından akması için. Ve kalan krem şantileri aslında daha da krem şantim arttı. Ben onu başka bir şekilde değerlendireceğim. Şöyle üzerlerine dokunuşlar yaptıktan sonra duyu kalıbına koyup sıktıktan sonra ve dondurulmuş orman meyveleri ile yarıya kadar olan kısımlarını süsledim. Tabii ki tırtıklı bir aparat, tarak aparatı ile de şekil vermiştim. Gördüğünüz gibi pastamı tabii ki dinlendirmeden evvel şöyle birkaç saat dinlendirdim. Aslında bir ertesi güne bırakırsanız inanın lezzetine lezzet katılmış oluyor. Kesinlikle aceleniz yok ise bir ertesi güne bırakın derim. Ama bu şekilde de gayet de güzel. Çünkü kreması vesaire akışkan olmadığı için kalıp gibi şekilli bir pasta olmuştu. Sizlere şöyle bir dilimini tabağıma alıp gösteriyorum. Son sunum haline geçtim. İşte mükemmel keki, yani daha doğrusu pandispanyası ve hazır kremalar kullandığım için kremaları ile de aslında gayet de güzel bir bütün, mükemmel lezzetli bir pasta elde ettim. Orman meyveleri zaten ayrı bir güzel. Şöyle bakın, çatal ile bastırıyorum.
Pandispanyayı haliyle kendimiz yaptık. Hazır değil. Mükemmel dokusu olan süngerimsi bir dokuya sahip yumuşacık pamuk gibi pandispanya oldu. Her şeyiyle biz gayet beğendik. Yiyenler beğendi. Umarım sizler de yapar beğenirsiniz. Videomun da sonuna geldim. Bana destek için videomu sosyal medyada beğendiyseniz paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yazmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Sizden ricam, videoyu izliyorsunuz ya, lütfen like atalım. Like atmadan çıkmayalım çünkü emek veriyoruz. Şu ana kadar abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.